Bazı hayvanlar bizden korkmuyor. Bizden korkmaları gerekmiyor. Çünkü korku tehdit olana karşıdır. Biz sandığımız kadar tehdit değiliz. İnsan bunu fark etmiyor. Çünkü kendini merkezde sanıyor. Şehri kurduk, yolları çizdik, ışıkları yaktık, ses yaptık ve sonra doğa geri çekildi dedik. Yalan. Doğa geri çekilmedi. Doğa izlemeye geçti. Çünkü doğa büyük çöküşün farkında ve acele etmiyor. Acele edenler uzun yaşayamaz. Bir sokak köpeği sana bakıyor ama havlamıyor. Bir kedi yanından geçiyor ama temas etmiyor. Bir kuş sürüsü bir anda susuyor ama kaçmıyor. İnsan acele eder. Hayvan bekler. İnsan panikler. Hayvan gözlemler. İnsan şimdi yaşar. Hayvan sonrayı bilir. Sonrayı bilmeyen türler tarih olur. Ve burada bir denge bozuldu. İnsan kendini en zeki tür ilan etti. Ama en zeki tür en çok bağıran olmaz. En zeki tür en çok tüketen olmaz. En zeki tür her şeyi kontrol etmeye çalışan olmaz. En zeki tür geride enkaz değil, iz bırakır. Ve iz çoğu zaman sessizliktir. Hayvanlar iz bırakmıyor. Ama her şeyi biliyorlar. Bir örnek verelim. Aynı park, aynı saat, aynı insanlar ama hayvanlar aynı yerde toplanmıyor. Bazıları hiç gelmiyor. Bazıları hep aynı noktada duruyor. Neden? Çünkü bazı alanlar güvenli değil. Ve bunu insanlar değil, hayvanlar biliyor. İnsan tabelaya bakar. Hayvan titreşime. Kim hayatta kalır? İnsan beton yapar. Hayvan uyum sağlar. İnsan doğayı yenmeye çalışır. Hayvan doğayı okur. Ve şimdi rahatsız edici kısım geliyor. Hayvanların çoğu bizi önemsemiyor. Ama bizi tanıyor. Biz onların sistemine dahil değiliz. Biz sadece geçici bir değişkeniz. Bir inşaat gelir, bir fabrika kurulur, bir yol açılır. Hayvanlar göç eder. Sessizce. İnsan kazandık sanır. Ama sadece alan değiştirmiş bir dengeyi izler. Çünkü denge kaybolmaz. Sadece yer değiştirir. Şimdi kendine şunu soramıyorsun. Ama bu soru kafana yerleşecek. Eğer biz gerçekten zirvedeysek, neden bütün sistemler bizsiz de çalışabiliyor? Bir orman insan olmadan yaşar. Bir deniz insan olmadan dolar. Bir ekosistem insan olmadan devam eder. Ama insan, insan yalnız kalınca çöker. Tek başına kalınca yönsüzleşir. Kontrol edemeyince panikler. Sessizlikte rahatsız olur. Hayvan sessizlikte rahatlar. İnsan sessizlikten kaçar. Çünkü sessizlikte bir gerçek vardır. İnsan merkez değil. Ve belki de en can alıcı nokta şu. Hayvanlar bizi rakip olarak bile görmüyor. Gürültü geçer, denge kalır.
Bu video bittiğinde bir hayvan sana baktığında şunu düşünmeden edemeyeceksin. Acaba benden daha fazlasını mı biliyor? Yoksa ben sandığımdan çok daha az mı biliyorum? Ve bu soru kolay kolay susmayacak. Biz onların oyununda değiliz. Biz sadece gürültüyüz.